Gözümü kapatır kapatmaz iki tane böyle renk olarak diyeyim bir nur gördüm. Sonsuz bir nur. Üst taraf o şekil ilk gördüğüm nur gibi ve alt tarafta da bir karanlık gördüm hocam. Bu karanlığın içinden böyle sanki bir top gibi yukarıya çıkan süzmeler görüyorum.
Tamam. Haydi.
<laughs> Tamam hocam. Kapattığım an iki bir nur tabakası, koskocaman bir nur gördüm ışık şeklinde. Bir alt tarafta da siyah renk gözüktü bana hocam. Daha sonra o siyah olan bölüm beyaz olan bölüme, yani oraya yükseldi ve tamamen her taraf bembeyaz nura hani gark oldu deriz ya, o şekil oldu.
Yani bütün karanlık, o alttaki bütün karanlık da yok oldu.
Yok oldu. Evet hocam.
Peki o karanlık, ilk baktığınızda karanlık ve aydınlık ikisi eşitti değil mi?
Aynen.
%50 %50.
Aydınlık daha fazlaydı hocam.
İlk baktığınızda aydınlık yüzde kaç oranındaydı, karanlık yüzde kaçtı?
%60 diyebilirim hocam.
Tamam. İlk baktığınızda ekranın alt kısmında %40'lık kısmında karanlık vardı. Üst kısmında da %60'ı nurlu kısımdı.
Evet.
Ve ikisinin peki böyle bir çatışması, bir kavgası, ikisinin böyle bir mücadelesi var mıydı da karanlık nura dönüştü?
Çünkü aydınlık aşağı doğru iniyor, karanlık da yukarı doğru çıkıyordu. Ama o birleşim tamamen beyaza dönüştü.
Ha, şimdi çok iyi oldu. Peki karanlık istiyor muydu aydınlığa dönüşmeyi yoksa istemeye istemeye mi aydınlığa dönüştü?
Yok, hayır, yani istiyor hocam. Çünkü dönüşüm çok kolay gördüm. Dönüşüm çok kolay oldu.
Tamam. Dolayısıyla karanlıklar nurlandı, aydınlığa dönüştü. Peki bir de şöyle olur. Hani %60'ı nur, %40'ı karanlık. İkisi birbirine karışınca o nur, nurundan biraz eksildi, biraz grileşti mi yoksa nurundan hiçbir şey kaybetmedi mi?
Hayır hocam, daha da parlak, daha da güzel.
Daha da parlak.
Hiçbir şey olmadı.
İşte burası asıl güzel ve garip olanı. Bizim bildiğimiz öyledir. %40'lık siyah, %60'lık beyazı karıştırırsak gri ortaya çıkar. Fakat burada öyle olmadığı gibi beyazlık daha da beyazlaştı, daha da nurlandı.
Evet.
Ve lütfen gözünüzü açınız.